وَمَنْ يَتَّبِعْ خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ فَاِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. O her kim tabi olursa bu şeytanın adımlarına, artık insanlara iyiliği anlatmak yerine, güzel şeyleri anlatmak yerine kötü şeyleri anlatır. Fuhşiyatı ve münkeratı, pisliği tavsiye eder. Ayşe annemize iftira edenler. Kervan bir yerden bir yere giderken Ayşe annemiz bir gerdanını düşürüyor yere. Efendimiz Aleyhisselam'dan müsaade istiyor. Ben burada hizmetçimizle ve bir kişiyle bu gerdanlığı arayayım. Bulayım hemen kervana yetişeyim ey Allah'ın Resulü. Tamam diyor. Ya Ayşe bakınız. Elemanlara talimat veriyor Muhammed Aleyhisselam. Gidiyor kervan. Arkadaki bu kişilerle gerdanlığı arıyorlar. Sonra bu kişileri gören başka birileri fitne çıkartıyor. Bu 15 ayet, Ayşe annemizi temize çıkartan 15 ayet bu olay hakkında inmiştir. Gördüğü anda ne diyor? Şeytanın adımlarını takip edenler, fuhşiyatı ve münkeratı tavsiye edenler, emredenler hemen pislik düşünürler, suizan ederler. Ve peygamberin karısına bile zina etti iftirası atarlar. Allah Teala 15 ayetle, ayetlerin başına ile başlıyor. Bu yalan haberi ortaya atanlar içinizden bir gruptur. Haftalarca Ayşe annemiz zina etti mi etmedi mi? Bu konuda bir ayet gelmedi. Muhammed Aleyhisselam evini ayırdı. Ayşe annemizi gönderdi. Fitne ortadan kalksın, vahiy gelsin diye. Ebu Bekir Sıddık'ın evine gönderdi. Ayşe annemize diyorlar ki kendini savun. Ben yapmadım, Allah'tan korkarım. Allah beni temize çıkartacak. Şu imana bakın. Allah Teala mahşerde Ayşe annemizin sofrasına oturabilmeyi bize nasip etsin. Amin. Allah o kadına, o mübarek annemize 15 ayet gönderdi. O bahsettiğim ayetle beraber bu ayet de onlardan bir tanesidir. Gördüğü zaman herhangi bir erkeği, bir kadını hemen önce fitne çıkartmaya çalışıyor. Kesin zina etmişlerdir. Ya peygamberin karısı, diğerleri de peygamberin talebeleri. Övgüler ve selam efendim olsun. Sen neden bahsettiğinin farkında mısın? Bir şeyi arıyorlar diye, hemen zina etti diye nasıl şeytanın adımlarını takip edersin? Allah bu yüzden Müslümanlara hitap ediyor. Siz bu hataya düşmeyin. Bu hataya düşmeyin. Şeytana talebe olduğun zaman, onu izlemeye devam ettiğin zaman yapılamayacak en berbat şeyleri yapmaya başlarsın. Velilerden bir zat, Ebû Hafs Haddâd, Allah ondan razı olsun. Allah yoluna girmeden önce, bir veli olmadan önce sıradan bir Müslüman, bir hayatı var, bir kadına aşık oluyor. Allah'ım bu kadını bana yap, bu kadının gönlünü bana yap. Yok. Kadının Ebu Hafs'ta gönlü yok. Derd ile yandığını, yemek yiyemediğini gören arkadaşları diyorlar ki, hey Ebû Hafs, bir Yahudi büyücü var, senin derdini o çözer. Git ne para istiyorsa ver. Bu adam büyük bir büyücü, senin derdini çözer. Yahudiler sihir ilminde, büyü ilminde ustadır.
Ebû Hafs tamam dedi. Yahudi büyücüye gitti. Durumu izah etti. Bak, Yahudi büyücü dedi ki 40 gün benim dediğimi yap. Şimdi ben sana sihir büyü yapacağım. 40 gün sözünde durursan, bana verdiğin sözü tutarsan 40 gün sonra o kadın senin yanındadır. Evlilik için sana yalvarır. Ama sözümü tutacaksın. Dedi ki ne istiyorsun? Ne yapmam lazım? 40 gün boyunca namaz kılmak yok. Yahudinin verdiği tavsiyeye bak. Sihir tutsun diye tamamen Allah'ı terk ettirmek istiyor. 40 gün boyunca namaz kılmayacaksın. Zikir yapmayacaksın. Abdest almayacaksın. Yemek yerken besmele çekmeyeceksin. Herhangi bir fakir, herhangi bir akraban yakının sadaka istediğinde, para istediyse asla vermeyeceksin. 40 gün boyunca iyilik namına hiçbir şey yapmayacaksın. Ebû Hafs'a Yahudi bilgin böyle söyledi. Sözünü tutarsan o kız senin yanındadır. 40 gün geçti, Ebû Hafs geldi. O kadar para verdik sana, kız bana gelecekti. Hani? Yok. Tutmadı büyü dedi. Ebû Hafs dedi ki kendine bir kontrol et bakayım. Muhakkak sen bir iyilik yapmışsındır. İslam'a uyan bir şey yapmışsındır. Yoksa bu büyü tutar, bu sihir tutar. Düşündü, düşündü. Ya ne namaz kıldım, ne zikir yaptım, ne oruç tuttum, ne abdest. Hiçbir şey yok. Yemeği bile sol elle yedim diyor Ebû Hafs. Yemekleri sol elle yemek ne demektir? Ben tamamen şeytan, üstad kabul etmişim şeytanı. Sol elle yiyorum, yediğimin bir misli de şeytana gidiyor. Gıdamdan bir şey almak istemiyorum diyor. Bismillah. Kardeş bu akşam çayın bayağı bir geç geldi. Hayırdır inşallah. Formun bayağı bir düşmüş. Rafet kardeş hasta. Organize edemedi sizi galiba. Dua edin kardeşim iyileşsin. Bismillah. Sen bir şey yaptın diyor. Aklıma geldi diyor. Yolda eve giderken yolda bir taş gördüm. Dedim ki birinin ayağına takılmasın, biri yere düşmesin. Şu taşı alayım köşeye atayım. Yerden taşı aldım köşeye attım. Yaptığım tek iyilik budur. 40 gün boyunca. Her şeyim İslam dışıydı. Ama yaptığım İslam'a uyan tek iyilik budur. Biliyorsunuz ibadetin en düşüğü, en hafifi, imanın en düşük mertebesi herhangi biri zarar görmesin diye yoldaki bir taşı almak ve köşeye atmaktır. Muhammed Aleyhisselam söylüyor. Yaptığım tek iyilik bu. Şimdi aklıma geldi diyor. Yahudi büyücü diyor ki, işte diyor sihrin tutmamasının nedeni budur. Sen 40 gün boyunca Rabbini terk ettin, Rabbinden yüz çevirdin, onu unuttun, ona isyan ettin. Ama Rabbin seni o kadar seviyor ki, sana karşı o kadar merhametli ki, 40 gün kendisinden yüz çevirmene rağmen o seni terk etmedi. Yaptığın bir iyiliğin karşılığında o kişi senin hakkında demek ki hayırsız, onu senin karşına çıkartmadı. Kalbini sana çevirmedi.
Dedi Yahudi alim, o Yahudi sihirbaz, büyücü o anda şehadet getirdi, Müslüman oldu. Ebû Hafs dedi ki ya bu adam büyücü. Allah'ın lanetlediği bir adam. Müslüman oldu da şu olaydan sebep. Ben nasıl tövbe etmem? Bütün hayatımı Allah'a adamam dedi. Nasuh tövbesi yaptı. Tasavvuf yoluna girdi. Ebû Hafs Haddâd rahmetullahi aleyh oldu. Velilerden bir zattır. Keramet ehli bir zat oldu. Duası geçen bir zat. Tek bir iyilik, tek bir hareket. Şeytanı takip edenler pisliği ve kötülüğü yaymaya çalışır. Allah'ı takip edenler, peygamberini, salihleri, sadıkları takip edenler iyiliği, güzelliği, merhameti yaymaya çalışırlar. Onlar bereketlenir. Onların duası geçer. Öyle bir bereket sahibi olurlar ki Allah Teala melekleri bütün gün onlara dua eder kılar. Melekler o kişiye dua ettiği zaman herhangi bir yerde bulunduğunda o yere bir bereket gelir. Huzur, mutluluk. İnsanlar onun yanındayken mutlu olurlar, keyiflenirler. Ayrılmak istemezler, daha çok zaman geçirmek isterler. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Ayeti kerimesi bunları işaret eder. Allah Teala bizi de o sadıklardan yapsın. Amin.